Flamingoların Van Gölü'nde drone ile çekilen görüntüleri izleyenleri hayran bıraktı. Van Gölü Havzası her yıl flamingolar için İran ile Afrika ülkeleri arasında göç güzergahında bulunan önemli konak yerlerinin başında geliyor. Van'ın Erciş ilçesine bağlı Çelebi Bağı ve Kasımbağı mahallelerinin Van Gölü kıyılarında yoğunlukla görülen binlerce flamingo, çevre il ve ilçelerden gelen kuş ve doğa fotoğrafçılarının ilgi odağı oldu. İran'ın Urumiye Gölü'nden göç ederek Van Gölü Havzası'nda bir süre konaklayan ve burada yavrularını büyüten flamingolar, Kasım ayı sonlarına doğru ise Afrika ülkelerine göç ediyor. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Fen Fakültesi Biyoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Özdemir Adızel ve Bitlis'in Ahlat ilçesinden Erciş'e gelen doğa fotoğrafçısı Faruk Kaymak, flamingolar için şunları söyledi.
E, Van Gölü Havzası kuşlar açısından son derece önemli bir e, alandır. E, dünyaca bilinen kırmızı bir e, noktadır. E, Van Gölü Havzası'nda e, çok sayıda kuş yaşamaktadır. Bunlardan birisi de flamingolardır. Flamingolar e, göçmen türlerdir bu alan için. E, dolayısıyla e, ilkbaharda Şubat ayı gibi bu bölgeye gelirler. Özellikle ülkemizin iç bölgelerinden veya Kuzey Afrika'dan bu bölgelere doğru gelirler. Fakat burada e, uygun üreme alanları, üreme olanakları olmadığı için İran'ın Urmiye Gölü'ne veya Hazar Havzası'ndaki çamur deryalarında üremeye giderler. Temmuz ayının sonu gibi tekrar Van Gölü Havzası'na geri gelirler. Ve burada bir müddet e, bekledikten sonra, beslendikten, dinlendikten sonra soğukların çökmesiyle, kışın basmasıyla birlikte e, Kasım ayının sonu gibi tekrar e, geldikleri e, kışlaklarına doğru geri giderler.
Bugün Erciş sahiline geldik. Her sene geleneksel ziyaretini yapan flamingoları canlı canlı izlemek için ben de arkadaşlarımla buraya geldim. Fotoğraflar, videolar çektik. Çok da güzel görüntüler kattı karşımıza. Erciş sahilinde gerçekten güzel bir yoğunlukta flamingo var. Canlı canlı ilk defa gördüm. Benim için de çok değişik bir deneyimdi.